Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny'nin Hard Mode denemesini yapmaya çalışacağım. Bakalım kaçabilecek miyiz? <clears throat> Evet, açılsın. Bu arada arkadaşlar e, dahili sesi aktif etmedim. Yani siz oyunun sesini duymayacaksınız. Normalde kulaklık takılı olduğu için mikrofon sesinde biraz daha zorlaşıyor ve e, sorun oluyor diye biliyorum. O yüzden ben bir şarkı olacak yani, böyle fon müziği falan gerilim. Şu kitabı alayım. Çünkü öbürkü türlü e, ben kulaklığı takmadım mı benim sesimi bırak, örümceğin sesini duymam gerekecek. Örümceğin sesini de duyamıyorum bu sefer. Granny görmüş beni, geliyor. Hard modda bile iyi fark atıyoruz. Bakalım ne olacak. Extreme'de atamıyoruz tabi de hard'da. Lan gelmiş bile lan. Allah. Granny tamam. Tamam sensin tamam. Arkadaşlar gelmiş bile. Tabi kısa mesafelerde fark atamıyoruz. Uzun mesafelerde atıyoruz. Evet Granny gideceksin mi yoksa ne yapalım yani? Heh, beni en azından şu anlık gitti. Ses bakalım e, sorun oluyor bazen de kayıt falan gidiyor. Acaba ondan mı kaynaklanıyor ki? Hem iki sesi birden kaydediyor. Ben normalde kulaklık gene takmam da örümceğin oraya gideceğiz ya. O sıkıntı. Oğlum Granny bir git de bir sal beni, bir rahat ver. İnşallah. Tamam. Heh. Ananı satayım. Kapana da yakalandım son anda. Oğlum bir anda geliverdi ya. O tahtanın sesi olmasaydı şu an kaçmış olacaktık. Dolapta ne var diye bakayım dedim. O da bakmaz olaydım keşke. Bakamadık da oraya. Başaramayacağız mı yoksa ya? Oğlum haritada kötü bir şey geldiyse nane yedik. Şunu kapatayım da. Tahta sesi çıkardım ya. Şimdi Granny gelecek.
Evet geldi. Beni görmedin Granny. I see you diyor da arkadaşlar beni görmedi. Yalan atıyor. Çıkayım mı? Granny kapan korumaya girdi herhalde oraya. Ondan beklememiz lazım. Hayır hadi Granny hadi. Benim çıktığım odaya girdi herhalde. Yani benim başladığım odaya, evet. Aşağı inelim. Gidebiliriz. Granny görmedi bizi. Sıkıntı yok. Bunu alalım. Evcil hayvanın yanına, hemen karganın yanına gidelim. Bizi bakalım. Granny konuşuyor kendince, sıkıntı yok. Burada remok var. Şuradan bir geçersem tamamdır. Tabii karganın yemini vereceğim de önce ne olduğuna bakayım da. İşimize yaramayacak bir şey falan vardır, gerek yok. Şimdi bunun sesine de gelecek bu ya. Pense. Pense işimize yarayabilir. Tabii Hammer'ı da bulmamız lazım. Hammer kanalizasyonda çıktıysa, daha doğrusu çıkarsa işimiz zor. Burada bir şey yok mu lan? Yok değil mi? Ben mi yanlış görüyorum dedim de bir şey göremedim. Granny geldi mi buraya? Güldü. Ananı satayım. Bakalım inecek mi Granny? Daha eve bakamadım ki. Granny bana bir müsaade etmiyor, bir izin vermiyor. Hayır, Granny gelmiyor la. Arkadaşlar bu tahta sesine gelmedi Granny. Karkey. Penseyi alacağım da duruma göre şimdi Granny'nin şey Granny diyorum. Penseyi bulabil ne pensesi ya? Çekici bulabilirsek penseyi alabilirim arkadaşlar. Granny bir rahat verdi, şu işi bir halledelim ya. Çekiç buradaymış. Granny sen bir gel de iki dakika. Şurada bir ben güllü geçti. Bir sesi biraz daha çıkartalım.
Hadi Granny hadi gel ya. Şöyle biraz fazla vermeyeyim de. Ha geliyor. Evet, yarışmacımız Granny. Hızlı bir şekilde geç Granny içeri. Buradan da bizi görmüyor, çok iyi. Bir şey yapmışlar. Şuna da bas. Granny içeride. Arkadaşlar geberecek birazdan. Çok bir vaktim de yok aslında. Kapağını açamıyorum lan. Hay anasını. Kapağını açamıyorum. Kapan. Oğlum bu kapan nasıl oldu böyle? Oğlum kapana kapana yakalandım, çıkamıyorum. Heh. Oğlum kapanın şeyi yükselmiyor. Nasıl oluyor bu iş? Oğlum oyun bug'a mı girdi la? Hayır. Oğlum kapanı. Hay Allah. Oğlum kapanın şeyi çıkmıyor lan. Bu ne? Ama beni öldürür tabi oğlum. Kapanın şeyi çıkmıyor ki. Hey, kapandan çıkma tuşu ya, kapandan kurtulma tuşu çıkmadı bir kere. Ben nasıl kaçacağım ya? Bu nasıl bir saçma olay oğlum? Üçüncü güne geliriz tabi çok rahat, çünkü Granny nasıl kapanı koyduysa artık. Yani arkadaşlar orada benim hiçbir suçum yoktu. Granny'nin bütün hata Granny'de. Çekici yakına bıraktık da Granny yukarıdan gelirse. Lan oğlum benim burada olduğumu nasıl biliyor? Tabloyu mu düşürdüm yoksa ben? Hadi bir gün daha boşa gitti. Yapamayacağız galiba ya. Bir gün daha boşa gitti. Oğlum böyle iş mi olur lan? Neyse. Çekiç en azından buraya düştü. Bir gün aşağıda bir gün yukarıda spamlanıyor herhalde. Ben hemen çıktım yukarı. Dur. Granny arkamdan mı geliyor? Bana mı öyle geldi? Bir bunun sesine bir gelsin gitsin. Ondan sonra bakacağım. Penseyi alabiliriz şimdi. Granny'yi çok bayıltmam lazım. Weapon key çıkmadı bir yerde. Et bulduk buradan arkadaşlar.
Buraya kapan koydu mu? Ay anasını satayım. Ulan. Oğlum çok hızlı geldi. Ama böyle olmaz ki hocam bu ya. Sonuncu güne geldik. Normalde oynardım ama bir sefer kapının arkasından boşa yakalandım. Beşinci günde de boşa yakalandık. Daha demin yani. Diğer günlerde o kapan belki şey olmasaydı, orada açılsaydı orada giderdim. E, burada ne vardı ya? Granny yavaş gel oğlum. Lan kapana... Ay anası. Gördünüz mü? Kapana takıldım. Sırf kapanlarla uğraşıyorum. Ya kapana takıldım ama. Havada kapan mı koyulur ya? Havaya kapan koymuşsun resmen. Araba sonu, hadi bakalım. O zaman bir dahaki bölümde kaçacağız biz. Ya biraz uğraşmak gerekiyor ya. Şu an neden olmadı? Ciddiye almadan yaptık. Granny böyle sürekli boş yere kapan koydu. Ama sondaki ölümde benim hiçbir alakam yok. Çünkü oraya havaya nasıl kapanı koydu? Hadi yere koysa anlarım. Havada durmuş ya. Masa var ya, masanın hizasına kadın kapan koymuş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bu arada kanalın ismini de değiştirdim. Gaming Türk olarak yapmıştım. Haberiniz olsun. Videoda söyleyecektim değiştirdiğimi de biraz geç oldu. Bir de videonun sesini kıstım. Yani daha doğrusu e, uygulamadan dahili sesi almadım. Çünkü ondan yaptığını da düşünüyorum bir yandan kaydın. Yani gittiğini, kayıt gitme olayı var. Videoyu ondan çekemedim. Yoksa şimdiye kadar atardım. Neyse, hoşça kalın, kendinize bakın.